hallederiz ya. Şurayı mı diyor? Burayı, bura Baksana Elimde yok. Sen ne istiyorsun? bu? Buradaki pisliğim istiyorum. Abla, be, pisliği mi kaldırmasın istiyorsun? Kaldırırız. Darabıyı yaptır ve. Abla, darabıyı yaptır ve. pisliği aldır ve. Tamam tamam. Bir şey demiyorsun. Bir selam verelim dedik. 75 tane iş bulduk maşallah başımızda. Hallederiz. Önce bir temizleyelim burayı da. Ne edeyim? Ne yapayım? Ne edeyim oğlum? i̇yi neyse temizlemişler gerisine de bakarız inşallah olur mu? Allah razı olsun. Şey işte şuranın kaldırımı gitti ya. Buradan bir sel geliyor. Buraya dönüver bahçama. Bu Nesin çocuk ya? <laughs> Pisi kaldı mı sak mıydık? Yok <laughs> yok. Yo. Hep bile kesiverdiler. Bu sefer de buradaki pislik belki de sel... Buradaki pislik belki de seni engelliyordu. Seni engelliyordu. İyi yaptın. <laughs> Bize pisliği ya. kaldırttın. Allah razı olsun. Yarın sizden. da su basar. Yüzme biliyor mu? E? Yüzme biliyor Doğru. mu? <laughs> Boğulma içeride. E? Ya. E, hallederiz abla. Buraya bir kaldırım yaparız inşallah ya. Tamam. Önce temizledik sonrasına bakarız. Bakarsınız. Tamam. Bir de sana bir yer göstereceğim. Abla hiç işim bitmiyor ya. Ne yapıverdin işte? Bir ya. burayı işte. 55 tane iş buldum başıma. Vallahi ha bulmuyor. Ben daraba falan demiyor sana. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bak değeyim mi? Deve. Vallahi bulaşık yıkadım öyle yaptım. Bura beni. kayıyor benim. Nereye kayıyor? Buraya yaptırdım ya. He. Buraya paralım. Bura kayıyor. Buraya baktılar sizinkiler. Çek buraya. Bura kayıyor. Bak sana elimle zıvıyorsun şunları. Ne olursun? Başka bir yere bakmadın buraya. Gene başladın ağlamaya. Ağlarım benim. Siz, sistemi çözdüm. Şurayı ne olursun. <laughs> Allah rızası için bir şey istemiyorum ben. Vallahi baktılar burada ha, ne? En son, en son sen beni eve sokup bulaşığı da yıkattırırsın inşallah. Hadi gidelim de bir kahve yapalım. Yok yok sağ ol Allah Allah. Allah şaka demiyorum. Sen bir kahve ısmarlarsan bana 5000 tane iş yaptırırsın ha, vallahi. Hiç, ne diyorsun ben la? <laughs> ne diyorsun la? Tamam baktırız buraya da inşallah. Tamam. He? Hadi bir şey diyorum ben gidiyorum. Şurayı çek oğlum şurayı. Çek oğlum çek, çek. şurayı da çek, ne çek. Olsun. çek. Allah aşkına çek çek. Allah aşkına çek. Hiç işim bitmiyor Allah ya. Iş... Hiç işim, bitmiyor. Yo, ben gali etmem sana. eski pazardan ağır geldin. Burayı ölçtüle. Tamam. Burayı bir yaptır be. Yaptırız tamam. Ne olursun Allah rızası için. <laughs> ne olur. Başladın gene ağlamaya. Ağla. Ben ağlarım baba. Ağla öyle ağla sen. Ya siz misiniz Allah'tan geldi. Tamam. Biliyormuş işte. Tamam oraya baktırırım tamam. Ha burayı tamam mı? Tamam. Hallettir vereceğiz. Ölçtüler he. Tamam öştürse yaparız inşallah. Hadi görüşürüz. Başka ben bir şey demiyor. Kendim Daha de ne diyeceksin? Var. Bulaşık falan var mı evde yıkayayım mı? E, yemek yapılacak. <laughs> Hadi kolay gelsin. Hadi görüşürüz. Ha. Hadi görüşürüz.